Merhaba arkadaşlar. Oda vlog çok istenmişti. Bir sürü yorum aldım cidden bu arada. Bir sürü yorum aldım. Sürekli de işte videolarımı falan odada çektiğim için bayağı işte yorum falan almıştım. Bu yüzden oda vlog çekiyoruz. <laughs> Evet, şimdi ilk önce göstermek istiyorum. Burada benim hemen bir tane dolabım var. Burada işte içinde battaniyeler falan filan var işte. Burada battaniyeler var. İşte altı boş çünkü yatağım var o tarafta. Sonra burada bir tane aynam var. Altında işte iç çamaşırlar, çoraplar falan var. Sonra burada benim yatağım var. Çok tatlış bir yatağım var. Burada şimdi kıyafetler var. O yüzden bu tarafa geçeceğim. Bu tarafta işte şöyle benim çok tatlış ama çok tatlış mı tatlış bir böyle aa! <laughs> Kamera düştü. Çok tatlış ama tatlış böyle panılarım var. Hatta dur. Allah. Şöyle çok tatlış bir tane kuzum. Hepsi bu arada annemden küçüklükten beri. Bir tane tatlış tilki. Bir tane böyle annemin I love you look köpek. <laughs> Ben peluşları seviyorum. Burada gördüğünüz gibi bir sürü peluşum var. Eşeğim bile var arkadaşlar. Eşek var. Burada doğum günü hediyem vardı. 2 sene önceki doğum günü hediyem vardı. Sonra burada gene tatlışlar göstermiştim bunu zaten. O yukarıda bir tane eşya var. Sonracığıma şimdi şurada çantalarım bulunuyor. Şimdi buraya geçiyorum. Burada bayağı eşya olduğu için yavaş yavaş göstereceğim. Bayağı var çünkü. Şimdi şöyle alacağım ben sizi. Heh. Şimdi birazcık daha geri alıyorum. Ben de çok göremiyor olabilirsiniz. Böyle gözüküyor. Şimdi başlıyorum. Burada benim saçıma uyguladığım Huito Mask var. Saçımın daha iyi pürüzsüzleşmesi için. Burada benim bakım amaçlı her akşam sürdüğüm yüzümü L'Oreal Paris'in besleyici, yüzümü çok koruyor. O yüzden bunu kullanıyorum. Sonra bir tane burada kaş sabitleyicim var. Bu da D vitamini galiba. Öyle biliyorum. O yüzden bunu da kullanıyorum. Sonra burada bir yeni aldım bunu. Kakao ışıltılı vücuduma sürüyorum. Vanilya vücut spreyi var. Yüz makyaj sabitleyicim. Burada da gene şöyle arkasında vücut spreylerim, oje kurutucuları falan var arkadaşlar. Kuru şampuan işte saçınız mesela şey olduğu zaman kullanabilmeniz için. Ama benim en çok kullandıklarım şunlar. Huito falan, onları öyle koydum. Şunu da çok kullanıyorum. Genel onları çok fazla kullanıyorum. Şimdi buraya geldim. Alt taraftan başlayacağım. Alt tarafımı direkt şöyle çıkararak göstermek istiyorum. Burada far paletlerim var. Şurada şu ikisinin altı da highlighter. Bu da far paleti. BB krem primer var burada. Şu primer kontür var burada. Kontürüm var. Sonra bu da bir allık ama çok pigmentli olduğu için bunu çok kullanamıyorum. Dudak için gene bir ürün. Burada da dudak ruj işte. Bir tane burada fırçam, ruj, lip glosslar. Burada gene bir tane aldık. Bu da parfüm, sürülebilir parfüm. Bunu da daha yeni aldık. Biolisfa'nın böyle şey. İnşallah koyabilirim. <laughs> Çok fazla olduğu için sığdıramıyoruz artık. Sonracığıma.
Daha bu arada daha yeni aldığım ürünleri kadar sokamıyorum. Bu arada çok istediniz Oda Turu Vlog. O yüzden çekiyorum. Şimdi burada iki adet allığım var. İki adet allık var. Onların yanında bunlar da yeni geldi. Yılbaşı hediyesi olarak. Biolis'in Zip It'i var böyle rengi. Ama çok kullanmıyorum bunu. Sonra burada 3 adet gloss'umuz var. Bir tane bu böyle gloss var. Böyle gloss var. Farmasinin bir tane de böyle gloss'u var. Böyle bunları da yere koyayım. Şurada işte benim şu Golden Rose'daki gibi dudak parlatıcıları falan var. Ondan sonra burada benim sürekli Korelileri kullandığı böyle çok biraz kullandım ama böyle bir şey var. İsmini bilmiyorum. Favori allıklarım var burada, bitiyor hatta biri. Sonra burada bir tane daha allık var. <laughs> Sonra önde bir tane Lancome'un varsa unuttum. Şöyle bir ruju var. Sonra bir tane Like It'ın triosu var. Uf, sese bak. Şimdi azaldı ama. Şimdi sonra böyle yeni çıkan Kiss Lux Beaulisba'nın bir tane de böyle ruju var. Ben böyle çok ağır renkler sevmiyorum. O yüzden genellikle sonra Mary'nin 516 numarası var bende. Tabii ben bunları hafif hafif uyguluyorum. Çok pigmentli. Bir tane Kore ürünü var. Burada Kore ruju var. Sonra Nivea'nın dudak şeyleri işte. Bir tane dudak için yardımcı gloss galiba bu. Sonra bir arkaya geçiyorum şimdi. Dudak yağı var. Bu da her akşam sürüyorum. Dudaklarım çok kuruyor. Bir tane tint. Tint. Bir tane de tüp ruj. Serum bu. Serum gloss işte. Serum gloss var. Bunun rengi de çok güzel. Sonra arkasında bir tane L'Oreal Paris'in böyle bir şey bir tane var. Ruj gloss'u var diyelim. Sonra bir tane böyle gloss var. Eski küçüklük gloss'u. Böyle. Bir tane de mantarlı gloss var. Şimdi bu kısma geçiyorum. Gerçekten burada bayağı şey var. İki tane. Devam ediyorum. Bir tane böyle Biolis'in nedir onun adı? İşte eyeliner'ı. <laughs> Biolis'in bir tane daha Biolis. İşte Gratis'in unutuyorum ya ismini. Ha, eyeliner. Bir maskara var. Bir tane daha maskaram var. Onu şu an ha, ben daha bunu kullanmadım ama bir tane böyle, iki tane böyle maskara var. İki tane böyle vitaminli maskaram var ama şeffaf onlar. İşte burada klasik fırçalarım falan var benim. Allah, işte fırçalarım falan var benim burada. Sonra burada işte bir sürü renk renk oje. Bunu da daha dün aldım böyle. Ruj, hem ruj hem allık böyle çok tatlış. Çok da hoşuma gidiyor. Böyle biraz azıcık kullandım ama çok pigmentli.
Sonra burada açılmamış yeni aldığım üçlü bu. Yani burası hep sonra bir tane Kiko'nun süt toniği var burada makyaj çıkarmak için. Süt toniği var. Sonra klasik bir tane de burada kirpik fırçası var. Bunu da A101'den 75 liraya almıştım. Son üründü galiba. Burası bu şekilde. Şimdi bir tarafına geçiyorum. Burada taraklar falan var. Bir sürü ben saçıma bakımlara veriyorum. Şöyle işte önemli şeyler var. Burada da. Sonra bir altına geçelim. Burada da cidden bayağı bir şey var işte. Yara bandı. Islak mendil var. Bir tane yedek makyaj çantası hani bir yere gidersem diye. Bir tane böyle sünger seti. Bir tane böyle el sabunu. Bir tane Elidor. Tırnak makası yedek. Böyle çok tatlış bulmuştum. Hatta videosu var. Sonra bir tane parfüm var böyle. İlk el parfümü. Ayna. Sonra bir tane daha bakım fırça seti. Gene bir tane sünger seti. Yüz için böyle tatlış taş. Dalin. Dalin daha koymadım yukarı. Bir tane daha ayna bulunuyor. Ve şu da makyaj temizleme şeyi, ücretsiz gelmişti bu da. Evet, makyaj temizleme şeyi, pamuğu, öyle bir şey işte. Makyaj temizleme pamuğu gibi bir şey. Kıyafetim artık çay döküldü o yüzden. Allah. Heh. Burası böyle değil. Yatağımızı gösterdik. Şimdi masam. Masam. Masam şu an biraz dağınık ama işte o yüzden burada benim işte koltuğum var. Onun altında çanta falan var filan var. Şimdi devam ediyorum. Yukarıdan da şöyle alıyorum. Burası biraz dağınık ama şuraya genellikle planlarımı yazıyorum. Bu haftaki planım bitti. Şimdi yeni plan. Burada bir tane aynam. Onun üstüne suyum. <laughs> Dürbün var. Bu dürbün şey yapmıyor. Kuralım. Sonra çorap. Ben genellikle çok çorap hastasıyım. O yüzden her yerde çorap barındırıyorum. Ayağıma çorap giymek için. Mumsuz yaşayamayan bir insanım. Mum benim için geçilmez çizgi. Bana bir hediye alıyorsa cidden muma bayılırım. Muma bayılıyorum. Mini bir notluk. Orada da mini bir notluk. Kalemler, kalem setleri. Bir şey işte <laughs> workbook. Look. Bir tane burada kalem. İşte kalem. Sonra içecek içersem diye altlık. Cüzdan, telefon tutacağı. Video falan düzenliyorum genellikle çünkü. İşte burada cüzdan var tatlış bir tane. O da sonucuma dediğim üzere <laughs> ben de burada işte bilgisayarımın şarjı var. Bilgisayarımın şarjı var. Ödev falan yapıyorum. Daha yeni matematik ödevi yapmıştım.
Matematik ödevi. Onun için fon kartonu almıştım. Burada da fon kartonum. Burada Acer bilgisayarım var. İki tane Sonny Angel taktım ben buraya. Bir tane böyle, bir tane böyle. İşte burada bilgisayarım var. Bakın buraya kalem uçmuş. Bir de ders arasında ders çalışırken burada ara sıra mola veriyorum. Telefon kılıfı var mesela burada. O yüzden zil var. Üstüne koyuyorum. Yanında da toparlıyorum bu arada. Çorap demiştim. Dürbün. Cetvel çok kullanıyoruz. Su bitti ama bunu daha geri götüreceğim. Ders çalışıyordum çünkü. Ondan sonra burada kalemlik, arkasında bir tane Best Press kolyesi. Suyum zaten burada klasik duruyor. Şimdi bir üst tarafa geçiyoruz. Burada benim tatlış böyle <laughs> şeyim arkadaşımla kalan. Bir tane böyle tatlış kapibaralı silgi var. Arkadaşım hediye etmişti bunu da bana. Kapadokya'dan aldığım bir tane şey benim telefonuma yapışmamıştı. Bunu kılıf telefonumu değiştirdikten sonra. Ondan sonra o yüzden böyle bir tane Sonny Angel koalalı almıştım. İlk Sonny Angel işte burada da aldığım böyle doğal taşlar falan. Biraz saklıyorum bunları kimse görmesin diye. Sonra ben bunu yapışkanı alacağım. Size takarken videosunu atacağım. Nail art. Tırnak aldım ben. <laughs> Tırnak. Bu takma tırnakları hatta altında böyle yedeği de var. Takacağım sizinle beraber 100 liraya aldım ben bu takma tırnağı. Eminönü'nde Şarkan'dan çok kullanışlı. O yüzden bunu da burada tutuyorum. İşte burada minik bir kutu var. Burada bir zincir var. Bu zinciri kullanıyorum da ismini unuttum şimdi neye kullandığımı. Allah. Şarj küpü, bunu da çöpe atacağım. Ne? Bu 120 voltmuş. Şaka gibi. Neyse ben bunu bir şekilde boyarım boyarım bir şeyler yaparım belki diye atmışım. Burada bir ara küçükken boyadığım tablo. Saçma. Biraz saçma ama olsun. Sonra burada minik bir ışığım. Buradaki kitaplarım bu arada bunun kadar da dolapta da var. Orada da size göstereceklerim var. Orası da odaya dahil değil. İki tane öyle kartpostal. Aynı zamanda şurada Kapadokya şeyler. Onun arkasında da şey, onlar da Kapadokya'dan geldi. Sonra burada benim serim var bir tane. Bir tane Stitch'im. Bunların hepsini ben aylık aylık alıp biriktiriyordum. Sonra artık kestim. Bir tane Labubu'm. O ilk çıktığı zaman popüler diye almıştım. Bir tane Hacı Pup'um. Bir tane Çin'den gelen koalam. Koalam var. Bir tane Cry Baby'm var. Ve bir tane de Kapadokya'da Safranbolu. Safranbolu'da evet, Safranbolu'dan bana hediye eden kızın işte şey var burada. Ondan sonra ben böyle bir aralar çok takıntılıydım. Şey böyle defter süslerini falan çok yapıyordum. Kitap okumak için falan, kitap arası, kitap ayraçları falan. Nerede? Burada tutuyorum. Gördüğünüz üzere. Şöyle <laughs> şunu da koyayım yerine. Sonra şimdi ben çorap takıntısıyım dedim. Böyle çok Allah'ım mesela.
İşte dediğim gibi burada kitaplar falan var. Daha birazcık dağıldı. Çok ders çalışınca dağıldı biraz. Burada daha kullanamadım ama kullanmak için koyduğum dörtlü çorap. <laughs> Nedense ben çok çorap koliyim ya. Çorap çok seviyorum. Cidden çok seviyorum. Şimdi ben burada bir tane doğum günüm için bana arkadaşım taç vermişti. Taç. Sonra bir tane burada defter var. Not alıyorum. Ödev notları falan tutuyorum burada. Ödevlerimi falan tutuyorum. O yüzden bu da burada duruyor. O tarafı zaten demiştim. Sonra benim bir üst kata daha çıkıyoruz. Burada Kapadokya'dan bana hediye alan çok tatlış bir Kapadokya şeyi var. Arkadaşımın doğum gününde verdiği şey ve Kapadokya'dan gelen <laughs> tek kanadı kırılmış o kolyem. Ha, ben böyle süsleri yapmayı çok seviyordum. O yüzden buraya bir tanesini yapıştırdım. Bir ara seviyordum. Sonra ben böyle bir yapıştırdım böyle. Labubu kartları. Bir ara herkes o Labubu'yu seviyordu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Açtık en üst dolabı. Şimdi bakın ben de yukarı çıkmak zorunda kalıyorum bunun için. Şimdi bu tarafı çok görebiliyoruz mu? Tamam, şöyle yaptım şimdi. Ve bu benim eski telefonum, milattan önce kalan telefonum yani. Şöyle Redmi Note 8 Pro. Bu kılıfa da olmuyordu. O yüzden ben bu kılıfı kullanamadım. Yeni telefonumun Honor 400 kutusu. Beşlikler içinde bir sürü beşlik var. Arkasında işte şu saç kafa kaşıyıcıları mı neydi? Durun bekleyin, göstereceğim bunu. İşte bir de kulaklığımın ruhsatı falan. İşte bana gelen hediyeler var. İşte dükkanlardan Konak, JVL falan da Kapadokya'da bana verilen hediyeler. Şurada bir tane daha deodorant var. İşte şu kafa için kullandığımız şey. Bir tane böyle çok tatlış doğum günü arkadaşlarıma dağıttığım kolonya var. Kalem kutu var. <laughs> İşte defter var. Şurada işte arasına takılarımı koyuyorum. Burada slime var bir tane daha önce aldığım. Bu da Çin'den gelen benim yüz bakım için kullandığım bir aparat diyeyim size. İşte burada fener var. Burada da kitap var. Daha kitap var bu arada. Sonra bunun içinde de ben o aldıklarımın poşetlerini saklıyorum. O poşetler var. Burada bir tane daha ekstradan kalem kutu var. Ay, anlatırken yoruldum. Şimdi daha var bu arada. <laughs> Daha var. Şimdi de alt rafa geçeceğiz. O yüzden o zaman açalım burayı. Evet. Kalem cennetine hoş geldiniz. Anlatırken yorulacağım o köşeme hoş geldiniz. Bu benim annemle çok kolyeyiz biz yani. Böyle çok seviyoruz. Burada gene benim işte para var. Burada ben böyle kutuları saklıyorum, kullanıyorum falan diye kutu var. Baloncuk var. Şöyle burada iki tane ağzında da şey neydi onun? Ha, ıslak mendil var. Burada benim küçüklüğümden beri sakladığım işte şöyle tatlış kuromili şeyler, işte oyuncaklar var. Burada ilkokulda bizim çok satıyorlardı. Benim hep doğum günlerime geliyordu. Onları saklıyordum. İşte squishy'ler. Bir tane kalem kutu. Bir tane daha kalem tıraş var burada. Böyle çevirmeli. Almıştım ben. 3 2 sene önce falan, hala kullanıyorum. Ve bana gelen böyle minik Hello Kitty Sanriolu işte bunlar kalem.
Onlardan. Sonra burada benim baskılarım, kalemler. Şöyle kalemler, sütlü kalemler var. Süt görünümlü kalemler. Daha kalem tıraşım var bu arada <laughs> hala. Burada 5 tane kalem tıraş var. Uçlar bu arada böyle. Burada onlar var. Burada da işte minik böyle kalan aksesuarlar. Burada kalem setleri var. Burada da kullanılmayan gereksiz, yani çok kullanmadığım şeyler var. Burada da kalemler var. Daha kalemin arka planı da var bu arada. Arkada buraya silgi sığdıramadığım silgiler. Daha açılmamış olan kapibaralı şey. Burada çekiliş yapacağım. Burada da şeyler var. Onunla bir tane sıkı takip eden bir takipçime hediye yollayacağım. Burası da bu şekildeydi. Ay. Anlatırken bittiğim odam böyleydi benim. Allah. Allahümme salli ala seyyidina. <laughs> Ondan sonra şimdi sizi bir yere daha götürmek istiyorum. Odam dışı ama olsun. Işığını açacağım önce. Heh. Şimdi benim şurada böyle bir dolabımız daha var. Şimdi böyle defterlerim falan var, daha var. Ama ben şu rafı göstermek istiyorum size. Burada sırf kullanılmamış kalem setleri. Allah, yere bakıyormuş kamera. Heh. Şurada defterler, kullanılmamış kalemler. Buradan da işte set yapacağım size, yollayacağım. Hediye olarak. Kutu yapacağım. Şöyle defterler var. Bir sürü kullanılmamış. Kalem setleri mi dersiniz? Yani kullanacak vakit bulamadığım için böyle bir sürü dörtlü şeyler falan, kalem setleri, 24'lü markerlar falan bir sürü var burada. Bunları da eğer olursa size hediye olarak bazılarını göndermek istiyorum. O yüzden çekiliş yapacağım <laughs> dediğim gibi. Allah. 30 kere demiş olsam da size böyle bunlardan çekiliş yapmak istiyorum. Artık o oda turu vlog da oda turu vlog olmuştur diye düşünüyorum. <laughs> Odama geri geliyorum. Ve hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için o kadar oda turu vlog da çektim. Artık daha video istiyorsanız yorum yazın. Yani başka videolarımı, kısa videolarımı yorumuna yazın. Onları da çekelim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.